Argemon Denizcilik Klas Bayrak firma ortağıyım. İlker Omcacıoğlu ismim. Panama Bayrak Sörvey'iyim. Onun dışında Klas Sörvey'iyim. Çeşitli bayraklarda ve klaslarda. Bu şekilde kısacası.
Merhabalar. Öncelikle ben Döder ailesine bu küçük tatlı organizasyon için teşekkür ediyorum. Ben Simgül'le Argemon Denizcilik'te Class Survey olarak çalışıyorum. Denizcilik serüvenim lisede denizcilik tercih etmemle başladı. Daha sonrasında Galatasaray Üniversitesi'nde güverteden mezun oldum ve aktif olarak iş hayatına başladım denizcilik sektöründe. altı senedir Class Survey olarak çalışmaktayım. Bu şekilde. Survey denetim demektir. Surveyor de denetimi yapan kişidir, uzman kişidir. Marine Surveyor'ı aslında geniş bir alandır. Yani bunun içine sigorta sörveyörlüğü girer, klas sörveyörlüğü girer, bayrak sörveyörlüğü girer, tekne makine girer. Birçok spesifik alanı vardır, kendi içinde ayrılır. Benim uzmanlık alanım klas sörveyörlüğü. Bunlar nasıl tercih edilir derseniz çalıştığınız firmaya bağlı olarak değişir. Firmanız gözetim firmasıysa P and I surveyleri, pre-purchase'lar, klas yetkilisiyseniz klas adına gemileri denetlerseniz klas sörveyörü olursunuz. Eğer bayrak yetkiniz varsa bayrak sörveyörü olursunuz. E, Marine sörveyörlüğü bu şekilde kendi içinde çeşitlere ayrılmakta.
Yani Sim Hanım aslında güzel özetledi olayı. Sörveyörlük, yani dediğimiz olay marine sörveyörlük çok geniş bir kavram. Yani bunun içine bahsettiği şekilde klas giriyor, boya giriyor, sigorta, P and I, teknik, yani birçok şey giriyor ama genel anlamda inceleyen kişi, denetleyen kişi olarak bakabiliriz.
Başlangıç için aslında sörveyör olurken okulların ilgili alanlarından mezun öğrenciler işe alınır. İşte bunlar kimdir? Güverte mezunları, makine mühendisleri, gemi inşa mühendisleri, liman işletmecileri. Ofislerde öncelikle junior surveyor olarak işe başlarsınız. Uzman kişinin yanında gemilere gider gelirsiniz, ofiste sertifikaları incelersiniz, rapor yazarsınız, raporlara bakarsınız ve bir iki sene veya gerekli zaman ne kadarsa, ne kadar uygun görülüyorsa yetişmeye başlarsınız. Aslında biraz usta çırak ilişkisi gibi.
Kısacası bir sörveyörlük okulu yok. Sim Hanım'ın da bahsettiği gibi ofisler aslında bir okuldur bu işte. Bizim kendi ofisimizden bahsedecek olursam ki birçoğu böyledir. Bizim ofisimize sörveyör olarak başlayan bir kişi en başta gelip tabii ki bir ortamı izler, bakar. Arkasından hangi alana gideceğine karar verir. Hani bahsettiğim gibi çok geniş bir kavram. Yüklemede mi uzmanlaşmak istiyorsunuz? Klas, bayrakta mı uzmanlaşmak istiyorsunuz? Sigortada mı uzmanlaşmak istiyorsunuz? Yani çok geniş bir kavram. Ama dediğim gibi asıl eğitim ofistedir her zaman. Ofiste herkes herkesten bir şey öğrenir. Hani bizde illa şey yoktur asla. İşte kim gelen müdür, herkes ondan öğrenecek. Öyle bir şey yoktur. Herkes herkesten. Daha tecrübeli insanlar daha az tecrübeli insanlara tecrübelerini aktarırlar. Zaten bu iş birbirine paylaşmakla güzel, birbirine paylaşmakla büyüyen bir iş. Mutlaka paylaşım buradaki en önemli şey. Bazı kişiler tabii ki paylaşmayı çok sevmiyorlar. Hani ya da ya ben yıllarımı verdim şimdi beş dakikada öğreteceğim mi Gibi ama bunları çok yanlış buluyoruz. Biz e, mümkün olduğunca özellikle gençlere her anlamda tüm desteği vermeye çalışıyoruz. Önemli olan bu işe başlayan insanların hedeflerini net belirlemesi. Hani gerçekten ben bunu yapmak istiyorum ya da bunu yapmak istemiyorum. Şunu yapmak istiyorum gibi.
Ben burada bir de şunu söylemek istiyorum. Survey olmak isteyenlere önerim şu: eğitim alanında alabileceğiniz en yüksek eğitimi alın. Evet. Sertifika konusunda kendinizi geliştirin. Zaten survey olmaya karar verdiğinizde yetkili kuruluşlar tarafından testlere, sınavlara, bir eğitime tabi tutulacaksınız ve bu eğitim sonucunda zaten kişisel sertifikalarınız olacaktır. Ama bütün bunların yanında, okul eğitimin yanında kişisel gelişim de çok önemli. Sosyalleşmek de çok önemli. Çünkü sörveyörlük aslında armatör ve gemi arasında bir köprüdür. Siz bağımsız bir kuruluşsunuz ve sizin dedikleriniz, sizin sözünüz geçerli. Bu yüzden de dengeyi kurmak zorundasınız. Dengeyi kurmak sizin göreviniz oluyor. Bu yüzden de iyi bir kişiliğe, iyi bir idareci olmak zorundasınız. Psikolojiden anlamak zorundasınız. Çünkü hem iki tarafı da yöneteceksiniz, aynı zamanda kuralları uygulatacaksınız. Bu yüzden sadece eğitim odaklı değil, öğrencilere ya da survey olmak isteyen gençlere önerim kesinlikle sosyalleşin, kendinizi sosyal alanda, kişisel alanda, kişisel gelişim alanında mutlaka geliştirin. Benim ikinci dil olarak kesinlikle önerim İspanyolca. Çünkü denizcilik İngilizce değil, İspanyolca üzerinden dönmekte bütün dünyada. Bunun yanı sıra İlker Bey şey diyebiliriz değil mi? Rusça.
Evet.
Yani nehir gemileri için, brokerlık için üçüncü bir dil olarak da Rusça olabilir.
Tabii yani bu biraz da alana bağlı. Hani çalıştığınız alan, yani tabii denizciliğin neresindesiniz, hangi bölge üzerine çalışıyorsunuz?
Evet.
Biz şimdi Panama ağırlıklı, Panama bayraktan yetkili olduğumuz için bizim için İspanyolca tabii ki önemli. Çünkü Panamalıların hepsi tabii ki İspanyolca konuşuyor. Ama siz Rus klasında çalışan bir firmada görev yapıyorsunuzdur. O zaman tabii ki Rusça sizin için avantajlı olur ama tabii ki İngilizceyi söylemeye gerek yok. İngilizce zaten gençler bu konuda kendini kesinlikle geliştirmeli. İkinci dil olarak öncelikli olarak İspanyolca tabii ki iyidir. Biraz da çalışmayı düşündüğü bölgeye göre de değişebilir.
Geminin bağlanmasına neden olan kusurlar emniyeti, güvenliği, sağlığı, personelin hayati tehlikesini etkileyen maddelerdir. Örneğin bizim en çok karşılaştığımız maddeler can güvenliğini etkileyen maddelerdir. Ne gibi olabilir? E, Rescue botun çalışmaması en çok karşılaştığımız maddelerden bir tanesi. Yangın ekipmanlarında problem olması, geminin ana sertifikalarında bir eksiklik olması ya da uygun olmaması seyire, seyir güvenliğini etkileyen, personelin hayatını, sağlığını, güvenliğini etkileyen her madde geminin bağlanmasına neden olan bir maddedir.
Bu konuda hani o kadar geniş bir kavram ki gemi tutuklamaları.
Hani direkt şu madde de diyemeyiz. Çünkü bazen karşımıza daha önce hiç karşılaşmadığımız maddeler çıkıyor. Hani duruma göre, koşula göre. Ama Sim Hanım'ın söylediği bir genel hatlarını çizecek olursak genel olarak geminin can, mal güvenliğini etkileyecek şeyler. Emergency jeneratör olsun, yangın pompası olsun. Ya bir yangın anında, bir batma anında öncelikle personel kendini kurtarabilecek mi? Hani e, rescue botundan can yeleğine kadar, emergency suite'ine kadar. Ha, onun dışında tabii çok farklı sebepler de olabiliyor. Yapısal bir bozukluk, yapısal hasar olabiliyor. Bazen bulunduğu bölgedeki haritanın eksik olmasından olabiliyor ki haritanın da eksik olması kabul edilemez bir şey tabii ki ya da güncel olmaması. E, bazen bir önemli bir seyir ekipmanının, radarın çalışmamasından dolayı da olabiliyor. Yani çok geniş bir kavram ama mantık olarak düşünürsek gemiyi büyük tehlikeye sokabilecek şeyler diyebiliriz kısacası.
Şunu söyleyebilirim ki surveylikte her gün bir şey öğreniyorsunuz. Eğitim dedik, evet. Junior survey olarak başlıyorsunuz iş hayatına, daha sonrasında senior survey oluyorsunuz. Fakat eğitim hayatınız surveylikte hiçbir zaman bitmiyor. Hiçbir zaman evet ben tam oldum diyemiyorsunuz. Çünkü her gemi, her gemide yaşanan olay, her tutuklanma, her bağlanma size farklı bir şey öğretiyor. Bazen bir maddeden farklı sonuçlar çıkabiliyor. Geminin tabii ki bayrak kuralları hangi bayrağa bağlıysa değişebiliyor bayrak kuralları. Aynı gemide aynı kurallar geçerlidir diyemiyoruz. Evet, yüzde doksan beşi geçerli fakat istisnai durumlar da olabiliyor. Bu istisnai durumlar size her gün başka bir şey öğretiyor ve siz her seferinde farklı bir çözüm yolu sunarak işe devam ediyorsunuz ve kendinizi geliştiriyorsunuz. O yüzden bizim işimizde tam olmak, öğrenmek diye bir şey asla yok. Başucunuzda olması gereken kitaplar var. Her zaman aradığınız bir büyük abiniz, ablanız, mesleki bir uzman vardır. Danışacağınız birileri vardır, benzer olayı yaşamış, çözüm üretebileceğiniz ortaklarınız vardır. Her seferinde size yeni bir şey katar.